Herkese Bilim ve Teknoloji Dergisi ve portaldaki yayını aslında arkasında otuz yıllık bir deneyim var. Bunun için H B T öncelikle Türkiye'nin en deneyimli bilim ve teknoloji ve düşünce dergisi aynı zamanda. Eleştirel düşünceyi de buna katıyorum. Bilimi Türkiye'de yaygınlaştırmak gerekiyor. Teknoloji üreten bir ülke olmak durumundayız. H B T yani Herkese Bilim ve Teknoloji bunun için var. otuz yıldır başka bir isimle bunun için vardı. Cumhuriyet Bilim ve Teknoloji diye. Şimdi de Herkese Bilim Teknoloji adıyla otuz yıla umarım bir otuz yıl, sonra bir otuz yıl, sonra bir otuz yıl, sonra bir otuz yıl daha katmak için yayınını sürdürecek. Bilimin ve teknolojinin, bilim haberciliğinin kalbinin attığı yer olacak Herkese Bilim ve Teknoloji. Gençler bize kulak verecek. Bilim insanlarının aynı zamanda orada üretici bilim insanlarının sesi olacağız. Dünyayı izleyeceğiz. Türkiye'nin bilim ve teknoloji politikaları için tartışma yapacağız. Güncel bilim, eğitim konularında Türkiye çapında gerçekten de ufuk açıcı tartışmaların olacağı bir dergi tasarladık. Ee, Türkiye'nin aslında bilimsel düşünceye şiddetle ihtiyacı var. Yani biraz da bunun için e, H B T var. Herkese Bilim ve Teknoloji. Türkiye'de çok yayın var. Fakat kitlesel, popüler, herkese ulaşan bir bilim dergisi, teknoloji dergisi ve bu konuların tartışıldığı bir platform ne yazık ki yok. Biz daha önce bunu yapıyorduk. Şimdi yeniden buna soyundu C B T'yi çıkartan arkadaşlar. Biz de ona destek veriyoruz. Fark yaratması gerekir. Bilimsel düşünceyi yaygınlaştırması gerekir. Bilim olmadan gelecek yoktur. Bugün bütün ekonomi bilimin üzerinde yükseliyor. Bilimsel araştırmaların ve teknoloji üretiminin üzerinde yükseliyor bütün ekonomi. Bu konuda geri kalan, bu konuda ileriye doğru atılım yapamayan, bu anlamda çağdaş üretimi yakalayamayan, çağdaş düşüncenin dışında kalan bütün ülkeler biraz köleliğe mahkum, sömürülmeye mahkum, geri kalmaya mahkum olacaklardır. Geçmişte böyleydi, gelecekte de böyle olacak. Bunun için ülkemizin gelişmesi, refahı için herkese bilim ve teknoloji.